Eklentide yüzey uzatma menüsüne kolaylık sağlayan bir özellik eklendi. Örnek çalışmada bunu görelim. Eklentiyi çalıştıralım. Güzergah, kesit grubu. Burada listelenecek en kesitler var. İlgili yüzeyleri seçelim. İki tane alım var. Birinci kademede yapılan dolgu alımı ve nihai dolgu alımı. Kolaylık şu, yapacağımız işlemlerde üstteki yüzey ve alttaki yüzey için belirtilen eğimlerle çalışılırken bu eğimleri bize kılavuz çizgilerle gösteriyor. Sarı renkli olan yüzeyden sol tarafta ikiye bir şevle araziye doğru yüzeyi uzatmak istediğimizi varsayalım. Buraya ikiye bir eğim için dikkat etmemiz gereken şey yatay bölü düşey oranı. Düşeyi her zaman bire fix dediği için buraya ondalıklı sıfır nokta beş yazmamız gerekiyor. Eksi sıfır nokta beş yazdığımızda görüldüğü gibi kılavuz çizgiyle bize bu eğimin yönünü gösteriyor. Sağ taraf için de aynı şey geçerli. Burada da bire bir eğim olsun. Pozitif girersek yukarı doğru olduğunu gösteriyor bize. Birebir eğim de bu şekilde olacak. Daha büyük değerler kullanılarak daha dik eğimler elde edilebilir. Ondalıklı değerler kullanılarak da daha yatık eğimler kullanılabilir. Veya yüzde sıfır eğimle yatay olarak. Bir de güncelleme haberi verelim. En kesitlerde boşta kesit çizgisi varsa, yani boşta sample line varsa veya işlem yapılan yüzeylerden sadece bir tanesi varsa, bir tanesi bulunmuyorsa bu özellik kullanılamıyordu. Son güncelleme ile bu gibi durumlarda da kullanılabiliyor. Görüldüğü gibi buradaki kesitler boş. Burada sadece tabi zemin görülüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.